Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 gözlerim.
Var mı ellerimizi? Yazdım, yoruldum seni her yere. Yaşıyorum ama gel gör haybeye. Küskünüm her şeye, gelme üstüme. Nefesim yok artık son sahneye. Yazıyorum ama benim içim acıyor. Ağlamasam mı gözüme kaçıyor. Derdi var ondan acı bakıyor. Yaşlar kan gibi yüreğime akıyor. Gidiyorsun her şeyi çizgi çekip. Kendinden bile vazgeçiyorsun. Kabul et, gururu kenara bırak. Sen de beni biraz seviyorsun. Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var. Yine boş.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.